Özlüyorum seni yine. Düştün yüreğimin orta yerine. Sızlıyor, sızlıyor tüm bedenim. Seni düşündükçe artan özlemim. Sensizliğe alıştım derken giriyorsun. Giriyorsun ansızın kalbimin bir köşesine. Olmuyormuş Beyzadem. Olmuyor. Olmuyor sensiz ruhum bedenim. Ne buldum bilmiyorum. Ne buldum sende? Nedir bu çektiğim? Görmediğim gözüne mi <laughs> yoksa ruhuna mı özlemim? Olmayan yüreğim, olmayan yüreğim, bana uzak o kalbin. Olmuyormuş, olmuyormuş Beyzadem. Olmuyor sensiz ruhum bedenim. Bilemedim, bilemedim ben de mi? Yoksa başka ruhun esiri mi? Bilseydim, bilseydim sımsıkı sarılır bırakmazdım. Bırakmazdım bana uzak ellerini. Bırakmazdım. Velakin anladım ki merhametmiş, merhametmiş bana olan ilgin sevgin. Yine de özlüyorum, özlüyorum seni. Düştün aklımın tam orta yerine. Dinlemiyor deli gönlüm, dinlemiyor. Tutmasan da ellerimden, tutmasan da ellerimden. Bilsem ki, bilsem ki seveceksin, açacaksın yüreğini. İnan, inan gelirim, gelirim seninle ölüm olsa, ölüm olsa cehennemin dibine. Gelirim, özlüyorum seni, özlüyorum. Yine düştün yüreğimin tam orta yerine. Özlüyorum seni.